Evet, elimizde üçgen şeklinde bir salon tavanı var. Bu tavana projeksiyon cihazı takacak. İşte bakın buraya projeksiyon cihazı takmış. Cihazın da takılacağı nokta tavanın kenarlarına eşit uzaklıkta olacakmış. Hemen bunu bir şöyle kenara alayım da. Hemen buraya bir tane projeksiyon taktım. Tavan dediği yer, bu kenarları olan uzaklıkları tavanın kenarına eşit uzaklıkta. Aa, ne demek bu şimdi? Bunların eşit uzaklıkta olması demek ne demek? Demek ki bu nokta bu üçgenin iç teğet çemberinin merkeziymiş. Peki iç teğet çemberin merkezi demek ne demek? İç açıortayların kesim noktası demek. O zaman bunların her biri şimdi tık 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 açıortay geldi. Hatta şimdi kenarları ne vermişti bize? 20, 20, 24 vermişti. Elimizdeki üçgen ikizkenar üçgen. Madem ki bu bir açıortay, otomatikman ne yapacak? Gidecek tabanı iki eş parçaya bölecek, bir de dik olacak. Yani burası 12. Hatta 12, 20 geldiğine göre şu uzunluğun tamamı 16 mı oldu? Evet. Şimdi bir de açıortay bilgimizi kullanalım. Nasıl? Orantılı mı geliyor? 12 ve 20. Sadeleştirerek yapayım. 4'e böleyim. Şuraya 3 kat diyeyim. 4'e bölüp buraya 5 kat diyelim. Yani tamamı 8K oldu. 8K dediğimiz şey de 16'ya mı eşit? Yani K buradan 2 geliyor. Soru bizden ne istiyordu? Tavanın kenarlarına olan uzaklığı. Neyin? Projeksiyonun. Bak 3K. K'da 2 idi. Bitti. 6'ymış. Çok temiz soru. Çok güzel. Evet, sert bir soru bence bu. Şekildeki boyalı bölgenin alanları toplamı 6. Peki, sen bir A olsan, sen de bir S olsan A artı S'in 6 olduğunu biliyoruz. Bu bir düzgün beşgenmiş değil mi? Şimdi düzgün beşgeni bir seri geçelim mi? Açıları hemen bir yazı verelim. İşte şuraya 108, 36, 36, 36 buraya 72, 18 yerleştirdik. Sonra bu beşgenin bütün köşelerinden geçen dikdörtgen. Çizelim abi. Köşelerden dikdörtgen geçirelim. Çizildi. Bu dikdörtgenin alanı. Hemen burada kolay bir yer var. Orayı yakalayalım. Şurada yukarıda bir tane dikdörtgen ayrıca oluştu ya. O dikdörtgende de bu A ise şu iki alanın toplamı yine A yapacak cepte. Sonra bakın burası S, burası da S. Simetrik burası da S. Bunlar oturdu. Boşluğu ne yapacağım? Biraz ek çizim yapalım. Biraz ek çizim yapalım. Şuraya paralel bir parça çizelim. O paralel parçayı çizdiğimiz zaman, paralel çizdik işte. Burası 108, burası 108. Elimizde burada paralel kenar oluştu. Bu 108 olunca diğer açı 72. Aha, iki tane üçgen ve eşler. O zaman burası da S. Şimdi biraz da şu parçaya bakalım. Bu parçada ne söyleyebilirim? Bakın yukarıdaki sarı bölge köşegenle oluşturulmuş. Bir köşegen de buradan çekelim. Köşegeni çektiğim zaman artık bu alanda A. Burası paralel kenar. <laughs> Paralel kenarda o zaman bu alanda A. Güzel, bitti. Bakın dörtgenin bütün hepsinin alanı şu anda elimizde 4A artı 4S olarak oluştu. A artı S 6 biliyoruz. 4 katını alıyorum. 24 Adana diyorum.
Kenar uzunlukları 16 olan bir kare, bir kenarı A olan kare. Sonra bunu böyle ortalarından bölmüş, A bölü 2 şeklinde böldük. Sonra AB uzaklığı 24 verilmiş. İstediği şey A. Biraz ek çizim değil mi? Şimdi şu parçalanan o minnoşçuklar A bölü 2. Bunun da bir kenarı A bölü 2. Bunları böyle cuk cuk oturtmuş. Bakın şu iki üçgen eş. Bu iki üçgen eşse güzel bir ek çizim bizi kurtarır. Şöyle bir dik üçgen çizsem. Evet. Bu bizi kurtaracak şimdi. Şimdi bu çizdiğimiz dik üçgende şu kenar aslında karenin köşegenine tekabül etti. Karenin köşegeninde 16 kök 2 mi? Yazdım. Bunun bir kenarı A bölü 2 idi. Burası da A bölü 2. Bu da A bölü 2. Yani bunun tamamı A oldu. Okey, işte bak dik üçgen. Buradan bir Pisagor'dan A'yı yakalayacağız. Pisagor yaparken lütfen uzun uzun işlemler yapmayın. Deli deli işlemler yapmayın. Hemen bir tane dik üçgen. 16, 24, 3'e bölünüyorlar. 8'e bölünüyor değil mi ikisi de? 8'e bölüp şunun 2 kök 2, 8'e bölüp bunun 3 olduğunu düşünsem. Buradan Pisagor yapsam burası 1 gelir. 8'e bölmüştüm abi. O zaman aslında A dediğimiz şey 8'miş. Cevap Ceyhan. Yani Pisagorlarda böyle pratikleri yapın. Kafanızdan daha hızlı gider. Peki şimdi yarıçapı 5 olan bir çember. Çizelim abi yarıçapı 5 olan bir çember. Merkezini alalım. Merkeze 4 birim uzaklıkta bir P noktası. Tamam, merkezden 4 birim uzaklıkta bir P noktası aldık. Sonra bu P noktasından geçen kiriş. Bir en kısa bir de en uzun. En kısayı çizelim. Bir de en uzun. En uzun zaten gidip çaptan. Tamam, çap işte en uzun olacak. Ha, bir dakika, hemen bildiklerimizi bir yerleştirebilir miyiz lütfen? Şu uzunluk 4. Kirişe gitti. İki eş parçaya böldü. Yarıçap. Yarıçap kaçtı? 5. Hemen doğru Pisagor doğru dik üçgen. 3, 4, 5 mis gibi oturdu. Burası 3, burası 3 mü geldi? Okey. Bulduk. Sonra ne diyor? Bu kirişlerin çemberi kesin noktaları A, B, C, D diyelim. Tamam diyelim. A dedim. B dedim. C dedim. D dedim. Niye kenarları böyle böyle yazdım biliyorsunuz değil mi? Pozitif yönde yazıyorum çünkü. Bu noktaları şimdi birleştirip evet dörtgen oluşturduk. Oluşan dörtgen aslında ne bu? Deltoid. Alanını istiyor. Tamam, köşegenlerin çarpımının yarısı. 1 bölü 2 çarpı kısa kiriş olan köşegen. Bir de uzun kiriş olan köşegende 10. Buradan da 30 mu geldik? Evet. Çember B noktasına teğet 45 derece verince tek yapabileceğim şey buraya şunları şöyle XX demek. Sonra dairenin alanı. Hop, dairenin çapı mapı nerede ki abi? Bilmem. Dursun, dur bir, dur bir. Yapalım mı ya? Yapalım ya. Şimdi bakın şu E açısı dik mi? Köşede. Çevre açı. Çapı gören çevre açı 90. O zaman burası çap. Madem sen çapsın abi, merkezden geldin, B'deki teğete gittiysen burası da dik. Burası çap. Şu 2R kalsın. Tamam. Dairenin alanı pi r kare şu durumda.
DCA'nın alanı DCA. Şuraya da A diyelim. O zaman DCA'nın alanı tabanı x artı A, yüksekliği x olan üçgen oldu. Bir de bölü x var. Bakın şimdi dikkat. Dikten dik indi. Yani biz buradan ne yapabiliyoruz? Öklit. Ama h kare PK'yı değil. Karesi CE çarpı tamamı diyeceğim. O zaman 2R'nin karesi 4R kare eşittir x çarpı tamamı A artı x. Oley be! Bakınız, bakınız. Burası 4R kareymiş. Dolayısıyla DCA üçgenin alanı aslında 2R kareymiş. Soru bizden ne istiyordu? Dairenin alanını buna oranlamamızı mı istiyor? La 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 la. Pi bölü 2 geliyor. Evet. 7 tane özdeş çember vermiş. Etraflarını iple saracak. Tamam. Klişe hareketimizi yapalım. Hemen merkezleri seçelim. Merkezden üçgeni oluşturalım. Eşkenar üçgen. Buralar R, R. Bunlar böyle R, 2R, 2R'liklerse hemen onların teğetlerini şu düz olan kısımlara geçelim. 2R, 2R, 2R. 6R geldi. O düz duran gergin iplerden. Bir de ne gelecek abi? Bir de yaylar gelecek burada. Peki o yaylar nasıl gelecek? Ne yapacağım işte? Alacağım buradan buraya dik götüreceğim. Buradan buraya dik götüreceğim. İşte eşkenar üçgende burası 60 dereceydi. Şuralar 90-90. O zaman buraya bir 120 derecelik yay kalacak. Kaç tane? 3 tane. 3 tane 120 derece zaten ne yapar? Bir tam çember yapar. O yüzden de 2 pi r ekledik ip için. Ki bu ipin uzunluğunda bakın neymiş? 18 artı 6 pi'ymiş. Dolayısıyla biz buradan R'nin 3 olduğunu gördük. Devam. Aynı muameleyi buraya mı yapıyoruz şimdi? Tamam, yine merkezleri seçtim. R, R dedim. Gene 2 R'leri gördüm. Bu sefer kaç oldu ama burada? 4 kenarda olduğu için 8R oldu. Artı yine yaylar gelecekler. O yaylar da 90'ar dereceden 4 tane. Ya, tam çember gelir zaten onlarda. Tamam. R dediğimiz şey de 3'tü. Koydum yerine. 24 artı 6 pi dedik. İşte burada. Nerede? Nerede? Edirne'de. Ha, orada bir yaycığım kalmış. Ok, koordinat sisteminde vermiş bir dörtgen. Sonra bunu A ve C köşeleri çakışacak şekilde katlayıp açınca kat izi yapmış. Tamam, kat izlerine biz zaten alışkınız. O zaman bu şuradaki nokta direkt bizim A ve C'nin orta noktası olacak. Çünkü simetrik olacaklar birbirlerine. Aynı zamanda kat izi olduğu için katlanıp açılıyor orası. Bir de dik mi olacak? Okey, katlama işini hallettik. D doğrusunun denklemi. Ne lazım? Nokta lazım, eğim lazım. Şu noktanın koordinatları 0'a 4. Bu noktanın koordinatları 8 miydi orası? Evet. 8'e 0. Dolayısıyla artık D doğrusunun geçtiği nokta orta nokta oldu. Orta nokta buluyorum. Topladım 2'ye böldüm apsis 4. Topladım 2'ye böldüm ordinat 2. Eğim lazım şimdi bir de. Şimdi AC'den geçen doğrunun eğimini düşünsem 4, 8, eksi 1 bölü 2. O zaman D ona dik olacaksa eğimler çarpımı eksi 1 olacağı için 2 olacak. Eğimi 2 olan 4'e 2 noktasından geçen doğru denklemi, o da Adana'da mı var?
Koordinat sistemindeyiz. Kırmızı çember. Biraz fuşya gibi görünüyor ama olsun. A noktası verilmiş. Y doğrusu eğimi 4/3 olan orijinden geçen bir doğru var. Çemberin merkezinin apsisi peki. Hemen bir merkez aldım. Merkezden teğetlere fix hareketimizi yaptık. Yarıçapları çektik. Bunlar dik. O zaman bir de teğet kolları birbirine eşit olduğu için şu O ile merkez birleşsin. Birleşti. Eş üçgenler geldi. Şu açılar alfa alfa dedim. Dolayısıyla buradaki açıya ne kaldık abi? 90 eksi 2 alfa. Nerede kullanacağım? Eğimde. Eğimi ben neyle buluyordum? Tanjantla buluyorum. Ah, eğim bir yerler türevle de bulurduk. 90 eksi 2 alfa dediğimiz şey 4 bölü 3. Bu da kotanjant değil mi? Kot 2 alfa. Kot 2 alfanın 4 bölü 3 olduğu cepte. Ama bize ne lazım buradan şimdi? Alfa lazım. Alfaya gideceğim. Yarım açı formülü falan filan girmeyeyim. Direkt üçgen çizerek gelelim. Şu açıya 2 alfa diyelim. Kotanjant biliyorum değil mi komşu? Evet. 5. 5 birimlik hipotenüs kadar dışa doğru uzattım. Üçgeni kapattım. O zaman buradaki açılar alfa mı olduk? Okey. Artık bakın buradan tan alfa'da çalışabilirim. Tan alfa çalışıyorum. Buradaki üçgene baktığım zaman tan alfanın 3 bölü 9 yani 1 bölü 3 olduğunu gördüm. Geldim buradan tan alfa r bölü 4'müş şurası da. Okey. R bölü 4 o zaman r'nin buradan 4 bölü 3 olduğunu. Merkezin apsisi diyor. R 4 bölü 3 ise apsis de 4 bölü 3 oldu. Evet. Burada bir tane üçgen prizma, burada bir tane kare prizma. Kenarı 6. Ha, üçgen prizma bir de şey mi? İkizkenar dik üçgen. O zaman bu da 6. Ok. Su dolu burası. O zaman burada ne kadar su var? Hemen bakalım. Taban alanı çarpı yükseklik yapıyoruz. Suyun hacmine giriyorum. Tabanında kaç var? 18 var. Yükseklikte kaç var? 8. 18 çarpı 8 çarpacağım. Şimdi bu suyun hacmi zaten değişmeyecek abi. Sadece ne yapacak? Kapağı buradan pıt kaldırıverecek. Ondan sonra bu su buraya böyle böyle piş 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 dolacak. Burada yükselecek. Bu sefer yükseldiği haş'ı bulacağım. Ama taban ne olacak? 18'lik taban burada. Kareydi 36'lık taban. Totalde 54'lük bir tabanda yükselecek. O zaman yine taban alanı çarpı yükseklik dedim. 9'a böldüm 2, 9'a böldüm 6, böldüm böldüm 3. 3H 8, H buradan 8 bölü 3 geldi. Evet, çapı olan bir çember bu. Çapı 30 olan bir daire var elimizde. Peki, hemen bir çap çizelim. Bunlar da eş, evet eş parça. O zaman buralar 15 15 geldi. Burası büyük dairenin merkezi. Buradan şey mi kesiyoruz? Dilimler. Dilimlere birazcık çalışalım abi. Dilimin yarıçapı 15, yani burası da 15. Burası dairenin merkeziydi. Hemen merkezden çekelim. Şurası da 15. Yarıçap 15 olduğu için her şey 15. 60 derece var burada. Dolayısıyla şu parçada 60 derece mi olacak? Yani elimizde aslında 120 derecelik daire dilimleri var. Şuraları da 15'er olacak şekilde. Bu daire dilimlerini kıvırıp koni yapacak.
O konide ne yapacağız? Neresi? Şurası 15'e denk geliyor değil mi? Şunlar 15, 15. Bu koninin yarıçapını falan bulmam lazım o zaman. Bu yarıçapı ben nereden bulacağım? Bilin şunu, bilin. R bölü L alfa bölü 360 ya da R bölü A falan diyorsunuz. R bilmiyorum işte R bölü L dediğimiz şey ana doğrusu 15. Alfayı kaç bulduk? 120 bölü 360. Hop 1 bölü 3 R de buradan 5 mi geliyor? Demek ki koninin yarıçapı 5'miş. Yükseklik lazım oldu şimdi bir de. Hemen çektim yüksekliği. Buradan da gene bir Pisagor yapıyorum. 10 kök 2 geliyor yükseklik. Ne istiyordu? Hacim. Tamam. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Tabanında ne var? Pi r kare. Yükseklik 10 kök 2 bölü 3 ama kaç tane koni var bakınız? 2 tane koni var. Bir de 2 ile çarptığım için 500 kök 2 bölü 3 dedim. Bu kadar. Geçmiş olsun. Bay bay.